Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ortalığı yakacağız, Mustafa ile gameplay yapacağız.
Sen mi ben mi?
Ben değiştirebilirim ileriki maçlarda. Ben Piper, Mustafa Carl deneyeceğiz.
Evet.
Hadi.
Yakacağız ortalığı.
Evet.
Direkt yükleri de alıyoruz.
Zaten sen yükleri alacağım, ben adamları kışkırtacağım veya öldürmeye çalışacağım.
Aha.
Haritamız da güzel harita ha. Tam Piper.
Şu
Bana göre ben Piper'ı burada 500. Aa! Ben eski hesabımda arkadaşlar, benim hesabım gitti. Hesabım silindi.
Sana bir yük takviyesi yapacağım şimdi.
Benim ana hesabımda ilk 500 dediğim
Al sana bir yük.
karakter Piper'dı. Ve Piper'ı bu haritada 500 dedim. Bu harita benim için çok önemli bir harita yani.
Ben de El Primo'yu bu haritada değil de bir tane karanlık yapmış.
Evet.
Mağara nasıl değil
Ara mağarası.
Dur şurada değil. Hemen
Gol. Al sana bir.
şu an ortalığı yakıyorum.
Çekilsen ben alırım. Çekilsen ben alırım. Öleceksin, ellemiyorsun. Tamam hadi sen. O adam ne yapacak? Adam seni alacak. Oha. Adam adam akıllı senin dibine girseydi var ya. Hadi ama böyle bir şans da olmaz ki ya. Tamam ben uzaktan oturtuyorum hadi. Oha 3000 vuruyor. Al aldık. Gel. Şeyin aksesuar bastı. Aksesuar attı. Evet. Oh, hayır hayır. Koru beni. Hadi bakayım işte öyle adam alırız.
Ortalığı yakıyor.
Hii, kaç sen. Bak bir tane o tarayı alma. Şimdi o Aha Tara beşimizde dur. Ben şuradan yanal bir oturtma deneyeceğim. Alırım aslında. Dur bir dakika. Bir deneme atacağım. Hop. Tek atarım derinden, aklın oynar yerinden.
Ama gerçekten
Yakıyoruz, yakıyoruz baba.
ama zaten doğru. O.
Hadi.
Devam mı?
Devam.
Bu arada senin eğer bu maçı da kazanırsak 20. rütbe olacak.
Ne?
Kal.
Oo!
İyi olur. 300'e gelir aslında.
Carl ne zamandır 500 demeye çalışıyordum. Arkadaşlar sezon bitince de Mustafa ile sezon bitince Mustafa burada video çekebiliriz belki.
Aynen.
Ben mega
Hatta kutuları biriktireyim mi lan?
biriktirirsem ben de sezon bitince mega kutu falan veriyor. Ben genellikle onları alıyorum karakter çıkabilir diye. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Belki çıkar diye bu sezon da alacağım. Al sen onu ben. Aa, onun takım arkadaşı Daryl.
Koş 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 koş.
Koş. Hadir orada.
Sakın ona yükleri verme.
Bir daha sık.
Sıkamıyorum. Sıksana çocuk. Git kaç, git kaç, kaç. Aferin. Arada kaldım. 3 kişi beni sıkıştırdı.
Aynen gördüm zaten. Benim de neyse ki ultim vardı, yoksa kaçamazdım.
Dikkat. Sakın ha bir şey yapma. Ortalığı kızıştırma. Adamlar birbirine...
Biz yakacağız çünkü daha yakmayın, dur.
Yok hayır.
Üçe doğru yakacağız.
Adamlar ilk yaksın, sonra biz yakacağız. Oo, yamukluk.
5 tane 5.
Hoppala hoppala.
Ha, biri de alabilirim aslında.
Ben burada pusacağım ya. Artık yak. Ben. Hayır kaç. Kaç. Ah be.
Ya.
Eksi kaç yedik ya.
X5.
Oha. <laughs>
İki maç atmamız gerekecek ya.
Hayır. Ölüyorum anne. Kurtar beni.
Dur dur, başladık maça çabuk.
İnga. Tamam. Arkadaşlar bugün 5 video da gelebilir. Ama o kadar abartmayacağız herhalde. 10.
Ama o da belki. Belki.
Aynen belki.
Ya bir tane mi yük var ortada geç?
Arkadaşlar Mustafa'nın kanalında bugün en az 5-6 tane video çekeceğiz ama bugün bir tanesini sadece bunu veya iki tane çektik şu an. İkincisi bu. Belki iki tane gönderebiliriz ama bire muhtemelen bir göndereceğiz.
Kaç dakika?
Çünkü 5-6 tane video çekeceğiz. Mustafa her gün bir tane video gönderir. O videolarda stok olur.
Aynen. Her gün gönderebilir miyim? Pek bilmiyorum ama.
Her gün yok. Biz stok video yaparız. Sen de o stokları gün başı bir tane video atarsın o stoklardan, tamam mı?
Aynen. Eğer vermezse verir.
Aynen. Vermezse de sonra atarız. Veya bu en iyisi bugün atalım ya.
Hepsini atmak da bayağı dakika sürüyor.
Yok ya, atarız. İzlesinler bol bol.
Robotu alabilirsem alacağım.
Oha oğlum sen niye peşimize robot takıyorsun ya?
Ne bileyim. Ben öylesine düz gidiyorum.
Senin ben aklını... Dur bir dakika.
Abi git. Ya gitti. Neyse yükleri toplayayım. 0.
Ortalığı yakamıyoruz.
Hani karakter değiştiriyor.
Şimdi bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar bu karakteri benim 500 dediğim iyi karakterlerden biri. Bu karakteri de acayip iyi oynarım. Ama çok da oynayabilirim. Bilmiyorum.
Oyunun en yavaş karakteri ve en hızlı karakteri.
Neyse 8 bitin canı çok. Ama peşi
Hatta bir gün böyle bir özel video çekebiliriz değil mi?
en yavaş karakterle en hızlı karakter vs atar.
Ya da birlikte oyun oynar.
Aynen. Bir öyle yaparız, bir öyle yaparız belki.
Bak kastı.
Video fikri. Bu arada gelebilir gerçekten.
Gelebilir. O sizin like olup abone olmanızı bağlı.
Aynen.
I'm a
8 abone de gelebilir.
Aynen.
Ama 7 abone de gelebilir.
Dün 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 dün.
Beni aldım.
Bir takım alıyorum. Alamıyorum.
Ben de
Alamıyorum, ben kaçacağım.
tam alıyordum ya.
Şu yükü alayım ben.
Çabuk gel.
Bak dur geldim. Dur. O senin taretine vuracak.
Oğlum arkadaşını öldürdüm.
Ya bu ne gıcık şeymiş be.
Aa, tamam. Tek takım aldım.
Aa, taret arkadaşı doğdu.
Ama alamamışız.
O sana bir şey yapamaz ya. Ne yapıyorsun bıcık çocuk?
Aynen. Fall Guys.
Neyse yük kazandık yine.
Dur.
Ya oğlum sen niye Karl almıyorsun? Karl kasacaktık ya.
Ne yapayım? Sürekli kaybediyor.
Neyse boş ver, Karl'lar öbür ay. Ya veya 8 bit kasalım.
Ya. Neyse ikinci olduk.
Aynen. Karl alacağım mı, devam edelim mi böyle?
Vallahi alacağım.
Tamam. Emin misin?
Hı hı.
Tamam.
Senin kanalı 500 yapmak istiyorum.
Arkadaşlar ve
Kaç dakika?
Mustafa'yı bir dakika. Mustafa'yı 15.000 yapabiliriz bu videoda.
15.000 derken.
Yani kupa.
Aynen.
Belki.
Olmadı.
Ay, dur arkadaşlar bir dakika. Tam geldim. Hop. Direkt ortaya Mustafa, direkt ortaya. <gasps> Colette var.
Bay bay.
Max Colette var.
Max Colette mi?
Oğlum sen Colette'e öyle bir buff geldi ki bu Colette bizi alır. Sen robotu peşine takma, benim peşimde dursun.
Aynen.
Sen arkadan vur. Dur gel gel gel. Al. Ben çok hızlı olduğum için benim tam şu yükleri alırsak Colette'i belki alabiliriz.
Geldim.
Gel.
Aa, tamam. 500. Belki alamadım.
Dur dur, Shelly var. Colette 7 yüklü abi. Colette bize ulti atarsa alır ha.
Aynen.
Alamaz. Çünkü geri geliyor yerine. Orada kalmıyor ki, aslında mantıklı. Colette ortaya Colette bıraktı.
500 koyuyor ama.
Ortaya Colette.
200 olsaydı, 200 koysaydı alırdım.
Ortada Colette yok. Kaç sen. Benim yüklerimi al kaç. Kaç.
Bay bay.
Oha ya. Kaç kişi benim üstüme yüklendi.
Aynen gördüm. Yani.
Turbo time. Robot Times. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ortada. Dur.
Sen ona vur. Robota vur.
Robot önüme geçti.
Yani robot seni koruyacak. Gelin ulan buraya. Yakarım ulan bu dünyaya. Yakamadık, onlar bizi yakacak. Oha, yamukluk yaptılar.
İkincilik iyi.
<laughs>
Eğer bir ikincilik daha alırsak
Kaç kupa benim Karl? 497.
497.
Aa, güzel.
Üçüncü olursak da 10. Aynen.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Yalnız ortalığı da yakıyoruz gerçekten ha.
Ben ortaya dalıyorum bu sefer.
Aa tik. Tik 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 tik.
Aa, ortaya dalacağım diye en aşağıya gitmişim.
Burada da tik var.
Ortaya alacağım ben, dur. Ortada bul var, sakın almaya çalışma.
Bir var benim. Abi 9 diye 7 yük oldu.
Bir yük alsak yeter. Sen kaç. Kaç kaç. Ah be. Sen kaç.
Kaçtım neyse ki. Böyle kimse bakmaya aklına gelmez.
Oraya da pusma be. Git önüne pus şuranın. Ya pusma, dal oğlum, ben geleceğim zaten. 3.
Aynen.
Dal. Tamam, ben geliyorum.
Ben direkt ateş. Mr. P'yi gördüm 8 yüklü. Aa aldım aldım.
Aa, Mr. P'yi aldık.
Uyanık.
Osidovi. Git onun yüklerini al, ben kaçacağım. Beni öldürdü. Beni kesinlikle öldürdü. Öldüremedi.
Son an kaçmam yok mu?
Beni öldüremedi adam. Akılsız.
Geliyorum. Yardıma yetişin 4 saniye.
Oha. Takıma bak mübarek.
Mübarek.
Gelme gelme, kaç. Kaç kaç. Sakın abiden yeme. Sıkıştık. Ama böyle de olmaz ki ya.
Ne olur 3 versin ya.
Arkadaşlar
0 versin.
görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu arada geçen videolarda hakem de like atın yapıyordu.
Evet. Bay bay.